Günaydın. Hoş geldiniz. Kavuştunuz mu amca yeğen?
Evet.
Ya babam gitti arabayla aldı. Rasima'ya özel kahvaltıya gelmiş.
Evet.
Yoksa normalde bu saatlerde babamı bulamıyoruz ha. En küçük amcası. Ağlama Rasima, ağ. Gözü her zaman onun yaşlı. Aşkım привет. Привет. Как у тебя дела? Oo, sumkasına bak, havaya bak. Tam turiste benzemiş. Kız buraya geldi valla.
Evet.
Tam turiste.
Topladım her bir şey. Sonra
Hallederiz aşkım.
Ya sen de
Ya yürü git ya. Anneciğim bize kahvaltı hazırlıyor. Günaydın canım.
Günaydın canım.
Peynir, sos annem dün gene döktürmüş. Bir de çok yoğun bir gün geçirmişler.
Evet, çok yoruldum. Bir de onları aradan çıkarmak zorunda kaldım. Mecbur dedim.
Eline sağlık. Şimdi melemen var menüde. Sigara böreği koyuyor. Ben ekmekleri doğradım. Çay bardaklarını hazırladım. Şarkta kahvaltı müşterimiz var. Oturuyor. Ben onun kahvaltısını verdim. Ben gelirken Aras'la şeyi getirdim yanımda. Aslan'ı getirdim. Onlar biraz bana yardım ettiler. Motorumu sildirdim onlara.
Bir görsen kavuşmalarını.
Ya özlemişler değil mi? Özlemişler birbirlerini.
Öpüşmelerini.
Özlediniz birbirinizi yani. Ne oldu ki yani? Yarım saat bile ayrı kalmadınız. Ne oldu da yani? Hele hele hele.
Telefonun peşinde.
Öyle ha, sen telefon için. Havana bak. Merhaba Aras. Nasılsın?
Sevmek için değil, telefon için o.
Öyle mi diyorsun?
Telefon için.
Aras iyi düşün, sen de erkek kardeş istiyorsun. Bak böyle uğraşırsın.
Спасибо за 5 лир. Спасибо.
Спасибо.
Мам,
Tamam hadi ben şimdi sofrayı açıyorum. Herkes kahvaltısını güzel güzel yapsın. Devamını zaten size getireceğim. Çünkü daha müşterim de var şark köşesinde. Onlarla da ilgileneceğim. Şu masa geniş ya da şuraya da olur. Buraya hemen açayım ben kahvaltılıkları.
Да, доча?
Da mama stres bizi şişiriyor şişiriyor. Rasima da bizimle dalga geçiyor. Şişmişsiniz bak amcama diyor, formunda diyor.
Ya, fit oturuyor. Görmüyorsun как молодой мальчик молодой.
Ha. Anneciğim otur.
Ya bile çünkü gözü de kızıldı.
Güzel güzel.
Bak bak bak.
Tabak bitecek.
Gözü de oradadır.
Almışsınız. Bunları geri şopa geri gönderdim.
Al da ye.
Çay.
Kalacak da kalacak.
Babacığım çayın var mı? İçmeyecek misin? Tamam. Raya bitir. Dur da omlet var bir sürü.
O ne kuşay diyor, vermiyor ki eniştem yemiyor, o yemez.
Ye yavrum, bak şurada melemen tabağı var.
O dedim yemeyeceğim, yemez kızım, al da ye.
Benim
Yusuf geldi de kahvaltı yaptım dedi. Simit falan almış. Çocuklar doydu geçtiler. Oh biz de sohbetimizi ede de yemeğimizi yiyoruz. Diyorum ki şu bardak mardağı direkt hiç mutfağa koymadan buradan hemen yıkayayım. Çünkü zaten oy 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 makine dolu. Makine yıkıyor daha. Annem geldi Hızır gibi yetişti, hemen kahvaltıyı hazırladı. Tabi buralar birazcık şey, kusura bakmayın, oluyor öyle. <clears throat> Daha biliyor musunuz şuradaki masayı toplamadım, kahvaltı masamı. Müşteriyi gönderdim. Biz kahvaltıya daldık. Sıcak çay içemedim. Karnımı doyurdum ama annem rafadan yumurta yapmıştı. Omlet menemen yapmıştı.
Ha, yedikleri de bu. Küçük mini kahvaltı tabağı hazırlatıyorlar. Neyse bunlar bugün gidiyorlarmış Lizalar. Vedalaştık. Öptüm Lizaçka'yı. Seneye görüşürüz dedi. Kadın numarasını bıraktı. Görüşürüz, ararız birbirimizi dedi. Tamam dedim ben de. Liza diyor sizle ilgili her şeyi çok güzel hatırlıyor. Çok güzel sohbetler etmişsiniz diyor. Dedim evet. Bunları seviyorum ama birazcık böyle şeyler. <laughs> Dağınık masa. Kim müşterinin arkasından sofra toplamak o kadar şey hızlı ve temiz oluyor ki. Çünkü arkasından böyle şey yapıyor. Derli toplu masasını bırakıyor. Bunlar birazcık dağınık. Neyse olsun, tatildeler, o da sorun değil. Bu bizim işimiz tabii ki. Benim gripim devam ediyor. Masayı gelip sileceğim. Şunu götüreyim kurumasın. Ekmekler yazık yeterince bekledi zaten. Öyle. Babam gidiyor. Rasima ile vedalaşıyorlar. Rasima daha bütün gün burada zaman geçireceğiz. Babacığım hayırlı işler, görüşürüz. Geldim geldim.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim babacığım, hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin.
Öpüyorum seni, Allah'a emanet. Bay bay. Ay.
Oy Allah'ım, bir tane elbiseyi kapatmak için 1000 tane kat giyiyoruz. Yemin ederim. Şimdi genelde yazın pamuklu elbise giymeye çalışıyorum ki zaten çalışıyor, yani çalışırken hareket halindesiniz, terliyorsunuz, sıcak. Bu elbisem pamuk ama birazcık iç gösteriyor. Ama Hint elbisesi, çok güzel bir elbise, annemin hediyesi. Şöyle. Ya hatırlayanlar bilir zaten. Sırf böyle pamuk üstünde yok gibi hissediyorsun ama iç gösterdiği için altına tight giydim. Tamam mı? Sonra dekoltesi var. İster istemez tabii. Şurasını doğru ayarlayamamışım. Altına yarım şey giydim. Strapless böyle streçli iç giydim. Bunun üstüne de omuzlar falan böyle şey olsun diye bunu giydim. Kaç kat olmuş oluyor? 1, 2, 3 kat <laughs> bu sıcakta. Al o zaman normal bir elbise giysen gene aynı şeye, sıcaklığa gelecek. Neyse, şurası da serin, klima çalışıyor. Mutfakta artık annem klima çalıştırmaya başladı. Ben müşteriler geldi gitti falan. Onları gönderdim. Resmi çocukları aldı, götürdü, dondurma yedirdi. Sahile götürdü, geri getirdi. Aradım, dedim ki bacım çocukların beyni pişer. Dün domates gibi olmuşlardı ya zaten. Hem işimi yapayım hem de sohbet edelim azıcık sizinle. Misafirim vardı. Uzak kaldık. Çok sohbet edemedik sizlerinle bebişim. Sizlerinle yalnız.
Şimdi onlar benden Türk kahvesi bekliyorlar. Ben dedim ki kahve mavi ben şu anda yapmıyorum. İşimi bitireceğim. Annem müşterilerin yemeklerini verdi. Kahvaltımızı hazırladı. Şimdi akşama soruyor ne yapayım, mangal mı yapsam, pilav mı yapsam. Ben de pilav seviyorum ya, dedim ki pilav yap. Annem de diyor ki kızım öyle olur mu diyor. O misafir misafire sormak lazım diyor. Dedim o zaman git sor misafire. Bu arada amcamın kızı bu akşam kalacak annemlerde galiba. Onlarla çünkü daha tam zaman geçiremedi. Biz gene doya doya zaman geçirdik kuşumla benim. Ama bugün iş zamanı artık dinlendik. Yeterince tatil yaptık. Dün gene günümüz çok güzeldi. Akşam yine çocukları doyurduk. Terasta biraz oturduk. Yusuf geldi. Ondan sonra çiğ köfte yedi. Şimdi ben gelirken sabah çocukları getirdim. Rasima ile babam gitti arabayla aldı geldi. Şurayı hemen sileceğim, gideceğim onlara kahve hazırlayacağım. Yazın misafir bir yandan iyi oluyor. Ki denize falan gidebiliyorsun, güzel zaman geçirebiliyorsun. Kışın sürekli evlerde tıkanıp kalıyorsunuz. Yapacak aktivite olmuyor. Parka gidiyorsun, yağmur çamur derdin yok kışın gibi. Yazın misafir karşılamak için söylüyorum. Ama bir yandan da dezavantajı var ki çalışıyorsun sürekli ve misafire zaman ayıramıyorsun. Mecbur işte iş yerine gelecek ya da ne bileyim sen dışarıda çalışıyorsan işten gelme saatini bekleyecek falan. Sezonda misafir anca işte bu şekilde oluyor ama dediğim gibi artısı çok güzel ki sahile gidiyorsun, çocukları şeye götürebiliyorsun, parka götürebiliyorsun, sıkılmıyorlar, bahçeye iniyorlar, terasta oturuyorsun falan. Ben burada teras demişken Dasi, тебе жарко, вот это вытащи, пожалуйста. Oh. Bir de saçları maşallah çok kalın gür. Şapkayı da takmış, terlemiş, şapkayla geziyor.
Когда меня стрижут, они за неделю вырастают.
Так быстро. Maşallah. Maşallah. Что наши мадамы делают?
Они разговаривают.
Угу. Да, конечно, как же без этого. Şimdi Aslan tabii ki artık buraya taşındıkları için Antalya'da yaşayacaklar. Ve Aslan sürekli Rusça alışmış. Tabii Ahıska dilinde de konuşuyor ama yine de diyorum ki Aslancık artık seninle Türkçe. Pratik yapıp Türkçe öğrenmen lazım ki hayat senin için daha kolay olsun. Aras'la iletişim kurabiliyorlar ama Aras'a bazen mesela bir uyarı şeyin kipi falan Rusça söylüyor. Aras kaba düşünüyor, anlayamıyor. Yani bir şey oluyor ister istemez iletişimde. Ama yine de anlaşıp gittiler çok şükür. Kavga etmeden. Hiç. Aras normalde böyle belli bir saatten sonra misafir çocuklarıyla biraz şey oluyor, çabuk sıkılıyor. Kendi düzenine alışmış. İşte oyuncaklarını paylaşmak istemiyor. Ondan sonra telefonla oynamak istemiyor. Benimle oynamak istemiyor. Telefonu bıraksın yanıma gelsin. Yok havuzda denizde üstüme dalga attı falan filan. Hep yaşadığımız şeyler. Yani halasının oğlunda da yaşadığım şeyler hep şikayetler. Eylül'de de yaşıyoruz. Ondan sonra diğer kuzenimin çocuklarında da yaşıyoruz. Yaren'le de yaşadık. Ama Aslan da güzel anlaştı. Aslan çünkü bir yaş büyük ve olgun. Yaşına göre de çok olgun, sorumluluk sahibi bir çocuk ve abilik yapıyor, idare ediyor. Arası idare ediyor. Ümmeti de zaten bu iki abisi idare ediyor. Anişko, ne yaptınız şimdi siz?
Hadi canım. Я сейчас кушать приготовила, а обед тоже Kalabalık değil.
Bak bu sıra.
Ne zaman bu sırada
Mangalı o zaman akşama.
Ha, mangalı akşama yerler diyor ama.
O zaman öğlene bir çorba gibi bir şey yapar.
Ha, şimdi bir şey yapayım ben.
Hı hı.
Makaron yapayım, bir de yanına da şey.
Ayran çorbası gibi bir şey yaparsın belki ma.
Makaron ve çorba yapayım, akşama da mangal yaparım.
Tamam canım.
Sen sildin buraları.
Ben sildim buraları. Ben çıkıyorum abi, mutfağı da bir silmem lazım da sen geri geldin.
Yok yok, ben açtım, ben sildim, şey yıkayayım da.
Tamam. Tamam. Annem diyor öğlen yemeğini hazırlayın çocuklar acıkırlar diyor. Kahvaltıdan kalktık bir saat oldu ama yine de olsun. Şimdi ben barımı sildim bugün 2 kere ama burası sıcak. Git de içeriye serine otur yürü. İnat.